Herkese merhaba, Eda Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı muz tarifi hazırladım. İnanılmaz lezzetli, çikolatayı doyuran soğuk soğuk tam bir yaz tatlısı. Buyurun tarife geçelim. Evet, öncelikle bir çay bardağı sütü ısıtacağımız bir kaba koyuyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar krema ekliyoruz ve bunları ocakta güzelce ısıtıyoruz. Kaynatmamıza gerek yok. Yanları birazcık böyle kabarsın yeterli. Isınan sütümüzü bir adet yumurta sarımızın üzerine yavaş yavaş ekliyoruz. Eklerken de karıştırıyoruz bir yandan. Yumurtamız pişmesini istemeyiz asla. O yüzden kaynar olmasın süt, ısınması yeterli. Yavaş yavaş böyle çırpa çırpa ekliyoruz. Evet, yumurta sarım da sıcak sütüm ve kremamla birlikte pişmiş oldu zaten. Üzerine de 180 gram kadar doğradığım bitter çikolatalarımı ekliyorum. Çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel pürüzsüz bir kıvamı var. Bunu biraz ılınması için kenara alıyorum. Şimdi kalan kremamı krem şanti kıvamına gelene kadar çırpacağım. Çırpacağım kapı da dolaba koymuştum. O da gördüğünüz üzere soğuk. Şimdi soğuk kremamı çırpıyorum ve gördüğünüz gibi böyle krem şanti tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırptım. Sonra bu karışımımı da çikolatamın içine ekliyorum ve pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyorum. Sonra servis edeceğimiz kup, kase, onlara dolduruyorum böyle bir kepçe yardımıyla. Çok büyük kaseler kullanmanızı tavsiye etmem çünkü bayağı ağır bir tatlı. Yani ne kadar az bile koysanız yeterli geliyor. Ben böyle çay fincanlarım vardı, onları doldurdum. Yarısından bir tık daha fazla koydum ki gayet yeterli gelsin. Ki çok da yeterli geldi. Çünkü dediğim gibi bayağı ağır bir tatlı oluyor. Bu şekilde bütün kaselerimi dolduruyorum. Kase boyutlarınıza göre değişir adedi. Ben de 6 tane fincan doldu. Sonra dolapta 2-3 saat kadar bekletiyorum ve gördüğünüz gibi taş gibi bir kıvamda. Üzerinde ben toz antep fıstığı ve çikolatayla süsledim. Nasıl isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi gelin bakalım tatlımın dokusuna. Gerçekten mükemmel bir şekilde donmuş, kıvamı tam köpüksü. Böyle gayet olması gerektiği gibi. Tadı çok güzel, kahvenin yanında, çayın yanında çok güzel gidiyor. Ama tabii ki şöyle bir soğuk kahvenin yanında inanılmaz lezzetli gider. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı. Deneyen herkese afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.